Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir tane oyunda aşağı ineceğim. Şu merdivenlerden aşağı ineceğim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sonra birkaç eşya alıp merdivenlerden, yani aşağı indikten sonra onlardan en hızlı hangisi iniyor diye şey yapacağım. Bunu alalım. Şunu alalım. İki tane aldım. Temizle. Şunu alalım arkadaşlar. Bu gerekli. Bu da gerekli arkadaşlar. Ve sonuncu aletimiz. Bu da gerekli. Ve hızınızı 25 yapın. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi inmeye hazırım. Yavaş düşüş istiyorum ama. Ne oldu ya? Az önce yukarı gidiyorum. Arkadaşlar az önce ne oldu? Ha, aşağı düşmüşüm. Evet arkadaşlar, şimdi sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57. Yerden uzaklaşmadık bile. 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Arkadaşlar bu kaybetti. Çünkü 100'ü geçerse kaybediyor arkadaşlar. Balonumuz kaybetti. Tekrar aşağı atlıyoruz.
Ama yavaş düşüş için kullanılır. Bak atlıyorsun böyle fiu. Bunu nasıl? Şimdi arkadaşlar kontrollü olduğu için ben şunu kullanacağım. Bakın nasıl gidiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Arkadaşlar 31 saniyede geldik. Kusura bakmayın, 31 biraz arayıp bir rakam olduğu için. <laughs> Şimdi arkadaşlar sıra bulutta. Buluttan çok bir şey beklemiyorum gerçi ama. Neyse hop. Arkadaşlar Rainbow ilk 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, ne oluyor? 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, pardon 72 olsun. Çünkü 72 gel dediğimde geldim arkadaşlar. Bir şey almam gerekiyor arkadaşlar şuradan. Arkadaşlar bu arada böyle oyunları oynarken yüzümü göstermemi isteyenler oluyor bazen, göstereyim. Merhaba. Arkadaşlar zaten bazı videolarımda gösteriyorum yüzümü. Niye istiyorsunuz ki? Hatta resmen her videomda gösteriyorum. Shorts videolarıma bakarsanız anlarsınız. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kazandı Rainbow. Sonuncu olan
It's raining tacos from out of the sky. Tacos.
benden de bir taco şarkısı gelmez mi?
No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
Gelir. Şöyle temizleyeyim şunları.
It's raining tacos.
Tabii videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos. No need to Ask why. Just it's raining tacos from out of the sky. Tacos.
İnşallah videomu beğenmişsinizdir.
No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. It's raining tacos. It's raining tacos from out of the sky.
Eğer videomu beğendiyseniz abone olup yorumlara beğendim yazmayı unutmayın.
Tacos. No need to ask why.
Tüm yorumlarınıza kalp atacağım.
Just open your mouth and close your eyes.
Bu dediğim çok doğru bir şey.
It's raining tacos. It's raining tacos.
Tacos şarkısıyla bitiriyorum.
Out in the street.
Bu ne arkadaşlar? Bismillah. Bismillah. Arkadaşlar ölmeden videoyu bitireyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lan ne oluyor? Sizi çok seviyorum. Canım çok az. Sevgiyle kalın.